Bu hafta on Kasım. Zaman bir milletin kalbinde ölümsüzleşmiş bir lideri yeniden anma zamanı. Gözlerimiz gökyüzüne çevrilmişken yıldızların diliyle Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Çünkü bazı ışıklar hiç sönmez, tıpkı güneş gibi, tıpkı Atatürk gibi. Evet sevgili Başak Burçları, on Kasım haftası Başak Burçlarını neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Başaklar, haftaya başlarken Merkür Retrosu ile başlıyoruz. Tabii ki sizin dördüncü evinizde kare bir etki alıyorsunuz. Burası sizi bu hafta biraz zorlayabilir. dokuz Kasım'da Merkür Retrosu başlayacak. yirmi dokuz Kasım'a kadar devam edecek ve Akrep Burcu'na gerileyerek devam edecek. Bu da demek oluyor ki ev, aile, taşınma konularında kafa karışıklıkları yaşanabilir. Evde eski eşyaları düzenlemek, geçmişi sembolik olarak temizlemek faydalı olabilir. Ee, evde tadilat, değişim, taşınma, ailevi konularda önemli gündemler yaşanabilir. Ailede münakaşalar olabilir veya geçmiş konular açılabilir. Evle ilgili konularda gecikmeler olabilir. Bu taşınma, ev alma gibi konular özellikle. Ee, <clears throat> tabii Akrep Burcu'na ilerledikten sonra da e, zihinsel anlamda pek çok e, projeyi evirip çevireceğiz. Yeni fikirler oluşturabiliriz. E, mutlaka bunları e, not edelim. E, ve e, Jüpiter Retrosu başlıyor on iki Kasım'da on birinci evinizde. Burası da sosyal çevre, arkadaşlıklar, hedef, gelecek planları, e, kiminle aynı yolda yürüdüğünü fark etmeye başlayacağın bir süreç. Hayallerini yeniden şekillendiriyorsun. Tabii ki kalpten gelenleri seçeceksin bu sefer. Ee, evde fırtına, dilde keskinlik olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Jüpiter'in yönettiği Yay burcunda Merkür Retrosu yaşanacak. Kökler, duygusal e, geçmiş temaları e, vurgu yapacak. Tabii Mars ile kavuşumu da var dördüncü evde. Yine Jüpiter tarafından yönetiliyor. Dilimizi biraz tutacağız. E, Aile içi tartışmalar açık hale gelebilir. Duygusal geçmiş temaları, işte ev değişikliği, mülk konuları veya eski aile sorunları tekrar gündeme gelebilir. Ne yapıyoruz? Savunma değil, anlayış zamanı. Evin enerjisini sakinleştirmek, öfke yerine empati kurmak böyle zamanlarda çok daha vurgu kazanacak demektir. Retrolar bizi aslında geçmişe götürüp bir sınav. Ee, ve Jüpiter Retrosu on Mart iki bin yirmi altıya kadar gelecek planları yaptığınız evinizde olacak. Bu geçmişten gelen uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınızı karşınıza getirebilir. Onlarla bir araya gelebilirsiniz. Konuşmalar, sohbetler, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler olabilir ama bunlar Merkür Retrosu'nda yeni, aniden ortaya çıkmış plan ve projeler değil. Geçmişte konuşulmuş, kararları alınmış, çizilmiş projeler tekrar gözden geçirebilirsiniz, tekrar masaya yatırabilirsiniz anlamına geliyor sevgili Başak Burçları.
E, tabii ki hani bunun olumlu yanları da olacaktır, olumsuz yanları da olacaktır. Herkesin haritasına göre değişecektir. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.